Savaşçılar hepiniz yepyeni PUBG Mobile'e hoş geldiniz dostlarım, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar bugün ekrana başta görmüş olduğunuz gibi hem sizden gelen efsane vuruşlar hem de PUBG Mobile yapılmış efsane TikTok vuruşlarını sizlerle beraber inceleyeceğiz.
Allah Allah.
Sizlerin de vuruşunuzu incelememi istiyorsanız açıklama ve yorumlar kısmına sağlayacağımız Discord ve Instagram üzerinden bizlere vuruşunuzu gönderebilirsiniz.
Tamam.
Ve bu tarz videonun daha da fazla gelmesini istiyorsanız hemen hızlı bir şekilde like atmayı ve abone değilseniz hemen abone olup bildirimlerden de tümünü aktif hale getirirsiniz. Beni gerçekten çok mutlu etmiş olursunuz. Bu akşam saat 8'de YouTube'da canlı yayını sizlerle beraber oda kuracağız. Haberiniz olsun. Haydi o zaman hızlı bir şekilde sizlerden gelen efsane vuruşlarımızı bir izleyelim. İlk oyuncumuz kimmiş? İlk oyuncumuz hızlı bir şekilde bak. Oy vuruş güzel. Vay Dexter'cum. Sen neler yapıyorsun kardeşim? Bakayım nasıl vuracak. Ay bu arada full ES. Kral sen ne yapıyorsun? Ay bu çocuk çok iyi oynuyor ya. Bu çocuk harika ya. Geleceği önü çok açık bunun var ya. Full ES. Mük. Diğer oyuncumuz kimmiş? Pompalı. Ya bu da mı Bora? Oy yalnız sağlam refleksmiş. Dünyanın en iyi refleksi olabilir yalnız ha. Uf. Dur geliyor bir tane daha. Apa abici Mars sende. Mars'ın videosu. Mars bu videoyu hatırlıyor musun sanki ben? Quick. Ay. Oh. Çok dikkat oynamamız lazım. Bu da mı Mars'ın acaba? Oy. Oha. Ne? Bir saniye onu nasıl vurdu öyle? Nasıl vurdu öyle? Oy. Sen şaka yapıyorsun. Oğlum bak adam bile diyor. <laughs> Şakir abi bile diyor. Sen onu sordun.
Hile, hile kesin hile.
Dur bu kim? Ne? Oy. Sen neler yapıyorsun Dextro? Ne? Oha! Kim? Kaan bu. Oy, güzel vurmuş ha. Şimdi sırada arkadaşlar Trio videomuzu izleyelim. Bakalım hangi vuruşa daha güzelmiş. Güzel vurdu. Ay. Üf. Staras ne yapıyorsun ne? Adam iyi oynuyor ha. Adam hem zıplattı hem vurdu. Oy. <laughs> Ya neler yaptın? Üf. Harika MK'ler. Ay. Sukuna sağlam oyuncu.
Cansın abi.
Ay. Ay. Ay, bu arada Dex 12 daha güzeldi. Yalan değil.
Ne oldu orada? Arabaya mı bindi o? Ay! <laughs> Neler yapıyorsun sen böyle?
Drop drop.
Allah, drop'tan bir. Oha! Refleks. Bu ne böyle? Sağlam oyuncuymuş böyle ha. Harbi. Sağlam oyuncuymuş. Çok güzel vurdu yalnız. Oy. Bu UMP yakın mesafede darmaduman ediyor ya. Oy. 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 Ne? Proxy? İyi oynadı vallahi. Harbi helal olsun. Çok sağlam oynadı. Oy. Çok aşırı gaza geliyoruz. Çok aşırı gaza geliyoruz. Aman aman aman. Uf, Stardust harbi sağlam. Çok sağlam. Aman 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 aman. Aha. Geldi be abi. Ay! Bunu ben yapamıyorum. O dünya rekoru. Dur. Neymiş dünya rekoru? Sen şaka yapıyorsun. Sen şaka yapıyorsun. Sen şaka yapıyorsun. Ne? 246 metreden arbalet mi? Sen şaka yapıyorsun. Dünyanın rekoru direkt. Üf. Of. Sağlamdı. Oy. Agam aşırı gaza geliyoruz ya. Of. Ay. İnşallah kardeşim.
Bak tepeyi biliyorsun. Tepeyi biliyorsun artık.
Ben bu videoyu izledim galiba ya.
Arabanın önünde kanka. Yaparsın onu.
Aha, M24 geldi. Evet evet. Evet, ben bunu izlemiştim, evet. Harika vuruyor. Aman ya Rabbi, 240 metre. Of. Oy. Sen ne yapıyorsun kral? Sağlam vurdu. Of. Harbiden harika oyuncuymuş. İyi vuruyor. Çok sağlam vuruyor. Bak harbi diyorum, efsane vuruşlar var bu videoya ya.
Aa geldi. Üstüne geliyordu.
Oğlum o mesafeden gitti, skop vurmadı, skopsuz vurdu. Bu nasıl bir alfalıktır? Girim. Aha. 1, 2, 3, 4. Ay. Sağlam bir V4'tü bu arada. Çok sağlam bir V4'tü. Gerçekten alkışlanır bu. Of. Düşündüğüm şey olmasın. Düşündüğüm şey olmasın. <laughs> 5050 metre, bu bir dünya rekoru. Bu bir dünya rekoru. 550 metre. Oy. Zenos, of of. Sen neler yaptın öyle? <laughs> Sen şaka yapıyorsun. Sen şaka yapıyorsun, adam bıçakla da bir de hiç yapmaz ya. <laughs> Of. Aman aman aman.
Arka.
Aman aman aman.
Burada.
Çok sağlam öldü Ali Muhammed. Oy. Çok temiz oynuyorlar. Güzel vuruştu vallahi. Hepsi birer birer efsane vuruştu yalnız Ali Muhammed. Modun en iyi vuruşuymuş. Hadi bakalım. Oy. Oy. Arkası dönük bir de. Aman aman aman. <laughs> Güzellik yalnız modun en iyi vuruşu o arbalet vuruşuydu bu arada. Dedik arbalet vuruşu. Sen şaka yapıyorsun. Bu UMP harika ya. Oy. Of. Feci oynadı yalnız var ya. Çok feci oynadı bu arada. Helal olsun vallahi. Oy. Abi ekran sallıyorlar, ben öyle oynayamam asla. Abi bir mermi. Oy.
Aman aman aman.
Araç geliyor.
Ne yaptınız öyle oğlum? Oğlum aşırı gaza geldim şu an var ya, oyunu gidip patlatacağım her yerde.
Hadi lan.
Helal. Diğeri de geliyor.
Oy.
Hadi lan
Aldım helal at. Hadi.
Aha kaldı bir.
Hadi lan.
Bir kaldı. Ay Legro. <laughs> Sağlammış yalnız. Çok sağlam oyuncuymuş. Of. Oy. Of. Güzel tuttu bu arada. Oy. Sağlam sağlam. Oy. Sen neler yapıyorsun? Batwow. Harika ya. Bu arada modun gitmesine de çok az kaldı. 7 Kasım'da gidiyor. Ay. Oğlum başım döndü lan. Ay. Ay. Oğlum oy oha. Sen nasıl bir oynuyorsun manyak? Çok harika. Oy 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 oy. Bir şey söyleyeyim mi? Bu nasıl bir şeymiş böyle ya? Aga be eski sezon.
Oğlum siz kime
Sen şaka yapıyorsun. Okay mıydı o? Oy. İntikamını aldı Solkay'dan. Evet arkadaşlar, bugün de videomuz bu kadar. Gerçekten efsane vuruşlarımız vardı. Baktım o arbalet vuruşları, efsane refleks vuruşları, o 5000 metreden o molotoflar alması, yani gerçekten dünya rekorları arkadaşlar. Eğer sizlerin de videolarını izlemeyi istiyorsanız açıklama ve yorumlar kısmına sağlayacağımız Discord ve Instagram üzerinden bizlere ulaşabilirsiniz. Dediğiniz gibi bu akşam saat 8 YouTube'da canlı yayındayız. Efsane vuruşları sizler için de bir deneyeceğiz. Bakalım yapabilecek miyiz? Tabii ki de yapacağız. Akşam saat 8 YouTube'da yayındayız arkadaşlar. Hepinizi bekliyoruz. Like atmadıysanız like atmayı, hemen abone olmayı da unutmayalım arkadaşlar. Bir de zillerden lütfen açmayı gelirseniz beni gerçekten çok mutlu etmiş olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Hoşçakalın. Bay bay.